Efendimiz yemekleri yekulu, evet, berdut ta'am, e, normal soğuk, buz gibi değil yani. Normal halde yerdi yemeğini Resulullah Efendimiz. Fe innel har, çünkü evet böyle kaynar, aşırı sıcak bir yemek yemek, la berekete fih, onda bereket yoktur buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nefse hoş geliyor. Sıcak sıcak. Evet yiyelim diyorsun değil mi? Şimdi mesela fırından sıcacık bir ekmek çıkıyor. O, o arasına bir tereyağı sürelim yiyelim. Nefis bunu seviyor. Hoşuna gidiyor. Ama sonra da ne oluyor? Yiyorsun yiyorsun mideye dokunuyor. Onda bereket yoktur buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem el eklu ma'al huddam minet tevazu. Hizmetçilerle birlikte yemek yemek bir kişinin tevazusundandır. Fakir fukara, garip kuraba, herkesin hor gördüğü, değil mi? Veyahut da evinde, iş yerinde, iş yerin vardır, çalışanların vardır. Adam, ben onlarla yemek yemem. Olur mu öyle şey? Olmaz. Hoca bile ya, hoca hoca. Hoca bile talebesinin yanında oturacak, yiyecek diyor Allah dostları. Hizmetçilerle birlikte yemek yemek o kişinin tevazusundandır buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. فَمَنْ أَكَلَ مَعَهُمْ اِشْتَاقَتْ اِلَيْهِ الْجَنَّةِ. Onlarla yemek yiyen, evet, insan o evet cennete karşı bir müştaklık, bir aşk olur, bir sevgi, muhabbet olur. Cennet onu çağırır, çeker, sever kıymetli kardeşlerim. Kendini cennete aşık eder. Onun için kibir olmayacak, tevazu olacak müminde.